Abi kendini ezmeye yer aramayacaksın bak. Kendini ezmeye yer ararsan hem kendini ezersin hem de gelen geçen seni ezer. Yani bu konuda ben biraz acımayacağım. Mecbur sert konuşacağım. Ceyhun anlayasın diye. Abi kendini ezmeye yer arama ya. Ulan böyle dik duracaksın abi. Dik duracaksın ya. Sen de bak ne diyorum, sıkıntılı bir hata yok ise tekrardan altını çiziyorum. Dik duracaksın abi. Dik duracaksın ki o yani senin etrafında gel seni görecek. Ya bu adam haklı demek ki dik duruyor diyecekler. Sen böyle pörsürsen abi, iki büklüm gezersen herkes yine seni suçlar. Ha bak hatalı o yüzden böyle. Beyin bedava. Etme eyleme abi, kendine zarar verme ya. Saçmalama. Bu aile için de aynı, aile bak kendi çok yakın gördüğün insanın için de aynı şey geçerli. Kendini ezme yer aradığın her bir vakit ezilirsin. Yani buna meyillisin çünkü. Anladın mı demek istediğimi? Ama dik, dik durdun yani sağlam durduğun her bir vakit kimse seni ezmeye cüret edemez. Düşünmez bile. Neden? Çünkü zarar görmeyeceğini bilirler. Yani ya Ceyhun öyle bir duruyor ki şu an Ceyhun diyorum. Bu hepimizin geçerli. Ceyhun öyle bir duruyor ki abi bu adama yani adam kendini biliyor ya. Yani demek istediğimi anladın mı? Sağlam.